Son 5 dakika var.
Herkese merhabalar. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Birazdan Migros kanallarında, Migros TR Instagram kanalında ve Migros TV YouTube kanalında ne yapıyoruz? Şarkılar söylüyoruz. <laughs> Şarkılar söylüyoruz. Yine bir konser akşamı daha. Katılmak isterseniz hemen YouTube'dan Migros TV kanalına, Instagram'dan da Migros alt tire TR kanalı. Yalnız Migros'ta bir saat sonra kapanıyor. YouTube'a geçiyoruz. YouTube'dan devam edeceğiz. O yüzden bence direkt YouTube'a da geçseniz olur, Instagram'a da geçseniz olur. Fark etmez yani. Her yerden bir şekilde buluşuyoruz. Arkadaşlar, ne kadar kaldı? Tamı tamına 4 dakika sonra neredeyiz? Migros kanallarındayız. Bekliyoruz. Kendinize iyi bakın o zamana kadar. Görüşürüz.